Evet, bir Mankenahmet versiyonunda hoş geldiniz. Şu anda beklenen eee uçan çapacılar geldi yani. En sonunda yani gelmezlerine. Bu insan kaynaklarımızdan Hasan Bey. Hasan hoş geldin.
Bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Nasıl be çapa durumları?
İyi be.
İyi mi?
Hava gölgeli, bulutlu, güzel, serin hava.
Aa, güzel değil mi? Tam çapa havası değil mi?
Evet.
Hadi sana kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Evet, şu anda bir Mankenahmet versiyonu izlemektesiniz. Görüldüğü gibi uçan çapacılar en sonunda geldi. Evet. Görüldüğü gibi uçan çapacılar hepsi gelip duruyor. Hüseyin hoş geldin. Deniz sen de hoş geldin. Ali hoş geldin. Nasıl ha çapı durumları?
Bulduk abi. Süper, süper. Lan bizden hiç mi kaçıyor ya?
Güzel değil mi? Havası falan güzel değil mi?
Bizden hiç mi kaçıyor ya?
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun abi.
Ali hoş geldin sen de.
Hoş bulduk enişte.
Hoş geldin Sercan.
Hoş bulduk amca.
Dayıbaşı. Evet, bu da bu da dayıbaşımız Yedi Bela Mehmet Bey, görüldüğü gibi adamların hiç yardım yani yardımsız bırakmıyor yani, geride kalanları devamlı olaraktan yetiştiriyor yani. Burunköy'ün yani bir numaralı dayıbaşı yani. Başka dayıbaşı yok.
Allah Allah.
Kardeşim hoş geldin. Kolay gelsin. Bu da köyümüzün medavi iştarı Arap Abdu. Diğer adı namı yani törelerin çocuğu.
Eyvallah.
Nasılsın Abdu dayı?
Çok çok güzel, çok.
Ha, nasıl be çapışlara iyi gidiyor mu? Yoruluyor musun?
Vallahi hava, hava bugün çok güzel, çok serin.
Güzel değil mi?
Çok rahat.
He. Hadi kolay gelsin sen Abdu dayı.
Eyvallah, sağ olasın.
Halil dayı kolay gelsin lan. Bu çapı tarlalar sensiz olmuyor ha.
Sağ ol, sağ ol.
Helal olsun valla. Sen olmadın bu tarlaların yapısı olmuyor. Evet, bu da öğrencimiz Murat Can. Murat kolay gelsin gülüm.
Sağ ol Ahmet abi.
Eh. Bu da Burunköy'ün eniştelerin eniştesi, en büyük eniştesi. Enişte nasıl gidiyor be?
Yaşar karşında.
Kolay gelsin.
Yaşar delikanlı, sağ ol.
Sağ ol, sağ ol, sen sağ ol.
Hadi bakalım.
Bu da Afro Türklerden Hasan Bey'in oğlu Mıstık Bey, bizim arkadaşımız. Kolay gelsin Mıstık.
Sağ ol Ahmet abi.
Ha, bu arkadaş işte Afro Türklerden işte. Bu da öğrencimiz, talebemiz Çağatay Bey. Çağatay nasılsın? Kolay gelsin.
Bu da Ahmet Bey. Görüldüğü gibi e, Kuşadası'nda, Kuştur'da e, müdür yardımcılığı yaptı. E, on bir sene. Ondan sonra bu çapı tarlalarına geldi. Gene uçan çapacıların içine katılmış bulunmaktadır. Nasılsın müdürüm, iyi misin?
İyi Ahmet Bey, siz nasılsınız?
İyiyim Allah'a şükür ben. Nasıl gidiyor çapışlar, iyi gidiyor mu?
Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar çalışıyoruz burada.
Ha.
Kardeş gibi.
Evet.
Ali Bey'in yerinde tarlasını çalışıyoruz.
Ha. Eyvallah. Evet, şu anda görüldüğü gibi bir manken piyasası izlemekteyiz. Hadi senin kolay gelsin müdürüm.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol Ahmet Bey.
Evet.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
Evet. Görüldüğü gibi Akçakaya Ovası'ndayız.
Evet, doğrudur. Ali Bey'in tarlasındayız.
Ee, Ali Bey'in tarasındayız. Çek beni çek bir daha.
Teşekkür ederim.
Ha. Evet. Ben, ha.
Evet arkadaşlar, şu anda Ahmet Manken Ahmet.
Ha. Ben de Manken Ahmet olaraktan bunu bir hatıra olaraktan şeyi yani e, YouTube'u kaçacağız yani YouTube'da yani ölünceye kadar hatıra olaraktan kalacak yani.
Doğrudur Ahmet Bey, doğrudur.
Ha, bütün arkadaşlarımız, köylümüz var olsun, sağ olsun. Teşekkür ederim hepsine.
Allah, rica ederim. Buyur Ahmet Bey. Hoppa. Hayda.
Evet. Görüldüğü gibi amelemiz yani tam hız yani şey etmektedir, çalışmaktadır. Evet, bir Manken Ahmet piyasasında izlediğiniz herkese teşekkür ederiz.